Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah'ın selamı, bereketi üzerlerinize olsun kıymetli takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız hamdolsun, şükürler olsun. İyiyiz. Herkese Simav'dan kucak dolusu sevgiler, selamlar. Evet arkadaşlarım. Biz dün akşam üzeri Simav'a geldik. Kız kardeşimin dünürlerine, Sultan'ın dünürlerine, teyzem gel, biz, bizim kız. Ondan sonra dün akşam üzeri geldik. Sağ olsun, Allah razı olsun, akşam üzeri de Eynal Kaplıcalara gittik. Hem gezmeye, hem çay içmeye, hem de arkadaşlarla hep beraber hamamları derken gezdik, dolaştık, geldik. Bugün de bu Simav'ın Yeşilköy'ü var arkadaşlar. Yeşilköy'ün hamamı neydi oraya? Ben bilemem da kıymet biliyor tabii. Burada bir başka tarafı şöyle göstereyim sizlere. Çok güzel kıymetli takipçilerim. Vallahi iyi. 2 gündür, 3 gündür gezdik. İyi oldu, rahat oldu. Evet, dün Uşak'ta gezdik. Dün Simav'da gezdik. Bugün yine Simav'da geziyoruz. 2 gündür, 3 gündür tatilin keyfini çıkardık. Cumartesi pazarın arkadaşlar. Kız kardeşim arkadaş olarak geldik. Dünürlerine bir şeyler getirecekti. Hep beraber geldik bayram gelmeden diye. Geldik, iyi.
Sana bak.
Onun selam var. Ben seni çay.
Bakalım selam ver.
Evet arkadaşlar gelin çay içelim. Çay pişti. Kıymetli dünürümüz çayı pişirdi. Hasan'la da Kader çayları kuydu dağıttı.
Kıymetli 2 gündür gezdiriyor bize.
<laughs> Üç gündür. <laughs> Üç gündür geziyoruz arkadaşlar Simav'da. Bizim kız teyzem.
Beceremedik. Dur demedik.
Bunların sayesinde gezdik. Hasan da kameraman. Elinde çay değil mi Hasan? Merhaba arkadaşlar de bakalım.
Damat arkada görünmüyor.
<laughs> Hasan niye konuşma? Ahmet Hasan türkü çağırıverdi Hasan. Geçen gün türkü çağırıverdi. Diyorum böyle sesim iyi değildi. Yumurta işini unutmuşum diyor. <laughs> Beni güldürüyor. Hatice merhaba de bakalım hadi kızım be.
Anam anam.
Yokuşum sen benim göz yaşlı kızım.
Hatice biliyordu bak nasıl oraya bakın diyor.
Bay bay.
Hatice merhaba de bakalım kızım.
Hatice motorla geldi değil mi Hatice?
Arkadaşlar biz kızımla Hafize Baba bizi motorla gezdirdi.
Annem bana.
Arkasını bindik değil mi kızım? Mobiletinden gezdik geldik biz.
Da motor bu.
Hafize Baba motoru da bizi gezdirdi. Hatice'yle gelin gibi gezdik. Hafize Baba sen o eriklere aşk evdirsen de marmelat yapsan çok güzel oluyor.
Nereye gidiyor?
Denedin mi hiç?
Nereye gidiyor? Gel bunu toplayalım.
Reçeli çok güzel oluyor. Ha?
Gel. Gel.
Bunu komposta falan yaptın Ramazan'da falan çok güzel oluyor suyu.
Gel. Gel. Yavaşça yap.
Öyle mi?
Bir ufak toplardan yaptık var.
Bizim kız açık bir bakalım eriklerden.
Arkadaşlar
Arkadaşlar erikler Hafize babamdan. <laughs>
Arkadan yok yok kalanlar. Pasta yapıyor. Pasta. Oğlan seviyor pasta.
Bak bunu var ya annem bir köyden gönderiyorlar. Tencerede kaynatıyorum ben. Bundan ilistirden geçiriyorum. Üstünde çekirdeği kabuğu kalıyor. Altının bu hani tencerenin içinden alıyor. Onun suyuna da kavanoz koyup komposta gibi yapıyorum. Çok güzel oluyor.
Benim karşı şeyde döküyor.
Yaptım.
Böyle.
Zebil oldu mu iyi olmuyor.
Böyle de mi uyuyor?
Hayır, kaynadık.
Ha, da erdim.
Böyle girer mi?
Ha, göksün. Erdim. Böyle kodular ne oluyor? Hoşuma da gidiyor. Hani yeşil oluyor.
Böyle.
Artık yine koyun tutarım.
Erdi mi tatlanır mı?
Böyle yiyin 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 diyorlar, erindin komuyorlar, tepeye böyle derken tepeye çıktım böyle.
Ne dedi? Evin önünde mi bu?
Oğlanın yerine. Kaderimi çek bakalım sen.
Hayır hayır.
Bu benim gelin kızım arkadaşlar.
Gelin kızımızın yanına gezmeye geldik arkadaşlar. Evde hiç oturmadık değil mi? Bizi böyle kaç tane pikniği götürdü, parkları götürdü. Böyle gezdik. Değil mi? Merhaba.
Öyle yapıyor.
Safiye Baba diye diyorum.
Bizim şey var ya, yengemin anası var Safiye.
Yengemin anası var Safiye Baba da.
Hani sen de?
O kaynımı dilim dönüyor. Aslında komşum da var Havize. Havize komşunun adından denk gelmiyor, Safiye Baba diye veriyor. Değil mi? Safiye Baba diyor, Safiye Baba değil, Havize Baba diyor.
Anlayamam abi.
Yoruldun mu teyze?
Yorulmadım da.
Yorulduysan dinlen, bir daha çekeriz birazdan.
Annem de öyle.
Anacığım diyor. İlla den canım istiyor diyor.
Amcanın kızı diye geliyor devamlı. Ben de öyle bakıyorum galiba diyor. Hasta sarı oldu mu diyor. Biriniz buralarda olaydınız bilmiyor. Abi daha bayram gitti. Senin yine geliyor.
Anne ben de erik yiyeceğim.
Hatice! Annem
Sanki de girip şey almaya.
Erik yiyeceğim, erik.
şey var ya.
Otur otur.
Kıymet, aman kader.
Efendim? Erik.
Hatice gitti getir.
Yemiyor da edemiyor da yemiyor ki diyorum ben de.
İyi.
Evet arkadaşlar.
Vur Hasan'a vur etmeyi topa.
Simav'ın. Bura nereydi kıymet? Çitköy.
Çitgöl, Çitgöl.
Çitgöl kaplıcalarıymış arkadaşlar buralar. Şuralar. Buralarda hep hamamlar var.
Gel burada oyna, orada adam kızıyor, adam kızıyor ki buraya.
Hamam evleri bura. Bizim geldiğimiz evler değiller bura.
Amca döver bir de.
Burada Çitgöl diyorlar. Buraya da bugün başka yere geldik. Dün de Simav'ın kaplıcalarına gittik. Orada video çekmedik arkadaşlar. Eynal. Bura biraz karanlığa düştüğü için gece gittik. Bugün sabahtan geldik. Benim telefonumun şarjı Allah versin. Bizim kız takıyor diye. Firuze takmamış şarjına.
Sen ucunu dakıve dedin. Pürüz dakıve demedin.
<laughs> Hasan geldi teyze, sen telefonu bir şarjdan çıkarmış dedi.
Ama ben ne oldu ne bileyim yukarı takıl zannediyorum. Ucunu dakıve dedim.
Anam bir baktık telefonun şarjı yok.
Ben dakıverdim ne bileyim Firuze.
Bizim kız ucunu takmış. Baş kısmını takmamış arkadaşlar.
Hasan'ın yanına toplayıverem diye. Hadi.
Sabahtan ben video çekemedim maalesef. Şimdi birazcık şarjını doldurduk.
Ne güzel görünüyor.
Şu ağaç çok güzel görünüyor ya.
Daha ağaçları dakikaz Firuze.
Taktın neresinde takan pürüz mü var? Bizim kızı bak bayağı. Açık şu kıymetin annesinin mobiletinden gezdik. Hatice'yle şöyle tur yaptık geldik.
Kıymet bana bir gömlek diksen ya öyle.
Gezindik dolaştık geldik.
Adım şeysine. Şu aynı öyle gibi de çiçekler böyle gibi.
Biri kıymetin annesi, biri de kayınvalidesi. Bu da bizim kızın dünürü Kıymet. Hatice top aldı gel top oynuyorlar ikisi.
Hatice bak köpek köpek var, beri gel.
Gel gel kızım. Hatice hep parka gitse de parktan gelmez. Onu istiyor.
Ama bazısının dibi veren eşi olur ya.
Orada top oynuyorlar Hasan gel.
Dibi veren. Geçen biz aldık da ekşi yiyemedim ben.
Hasan'ımız güzel Hasan'ımız.
Ya şu dıştan tatlı gibi ama içi.
Ana ağaçların buz gibi gölgesi arkadaşlar. Dünürümüz kahvaltılık bir şeyler hazırladı. Kahvaltımızı yaptık. İşte maalesef video çekemedim. Tekrar çay demlettiler. Çay içiyoruz. Çerez, erik, meyve derken. Bunları yiyoruz.
Alamacı sen beni indir dedi olan.
Evet.
Apa sen Hasan'ın nesi oluyor?
Teyzesi.
Teyzesi. Bu apa da teyzesi.
O da büyük teyze. Ebe teyze o.
Tamam tamam apa.
O ebe teyze. Ben kendi teyzesiyim.
Tamam apa.
O benim teyzem oluyor.
Ya.
Annesinin kardeşi. Annemin kardeşi diyeceğim. Evet arkadaşlar. Biz çayımızı veren içtik de. Abdest almaya geldik arkadaşlar. Mescit var. Namaz kılacağız. Hacı annelerine, teyzemine. Geldik buraya. Şöyle ağacın, çam ağacın gölgesinde buz gibi. İyi, her taraf ağaçlık böyle sıcak havada. Sıcak fazla görmüyoruz arkadaşlar. Şöyle hacı annem abdestini aldı gidiyor. Kıymetli annesi. Buz gibi iyi gölgele. Hatice parka gitti Hasan'la. Evlerin bir günlüğü arkadaşlar burada. 1,5 milyarmış. Öteyi bizim gittiğimiz yerlerde 2 milyarmış. Biz tabi hamam evlerine gitmedik arkadaşlar. Biz Hasan'ın evinde kaldık. Hasan'ın apartı var burada. 2+1 apartta duruyor. Girme cennet o. Arkadaşlar Allah kabul etsin. Namazımızı kıldık. Allah'ım bugünkünü kabul etsin. Yarınkına da nasip etsin inşallah. Hatice yine parka gideceğim diye hala bak. Yeni getirdi daha Hasan parktan. Ama Hatice park. Park sevdası var. O kadar çınar ağaçları var ki arkadaşlar. Büyük. Çok büyük çınar ağaçları.
Bizimki ne orada? Canlar kıldı önden gitti. Hatice'nin Allah aşkına şunu bak. ABS dedi. Şuradan gece sular akıyormuş arkadaşlar. Gece goveriyorlarmış şuradan sularını. Şimdi yok. Birazdan aşağı gölge gelsin de o zaman şöyle çekin ayrıntılı. Güzel çekin. Takipçilerim çınar ağacı, hep buralar çınar ağacı. Hakiki çınar ağacıymış arkadaşlar bunlar. Arkadaşlar tekrar görüş yaptık geldik değil mi biz? <laughs> Elime be. <laughs> İliklerimizi erittik. Kaderimiz gelin kızımız pastalar yapmış arkadaşlar.
Biz de öyle alıştık da.
Bisküvili pasta, ondan sonra kremalı.
Evet, eline sağlık ölmüş davası.
Gelin çanta. Gelin çanta diyorlar.
O yana, o yana.
Afiyet olsun.
Kafalağına düşüreceksin.
Anne bana sokuyor.
Çaylarımız da burada. Su mu içecek? Hatice, ne yiyorsun sen? Dondurma mı yiyorsun kızım sen? Çilekli mi dondurma? Kim aldı sana dondurmayı? Annen mi aldı? Demin değildi. Onu kim aldı? Onu da Hasan mı aldı? Pek güzelmiş. <laughs> Arkadaşlar motor var da, motorun üstünde oturdu da dondurma yiyor galiba Hatice. Kıymetin anneannesi açık gezdirdi geldi mobiletine. Şimdi de marketten Hasan dondurma aldı geldi de. Hatice onu yiyor. Arkadaşlar sıcak. Millet oraya oraya yayıldı. Oturuyorlar. Herkes dondurma yiyor arkadaşlar. Dondurma saati. Şu güzel hanım eli kokuyu diyorum ben. Nereden geliyor koku, güzel koku var diyorum. Oysa bu hanım eli varmış dibimizde arkadaşlar. Öbür tarafı görüyorum da bu tarafı görmüyorum ben. Güzel arkadaşlar havada. İnsan piknikte de yorulur mu ya? <laughs> Yoruluyor insan piknikte de yoruluyor. Kıymetli takipçilerim. Kaynıyor bak. Gölge olsa da bir hava bungun. Böyle sanki yağmur sıcağı gibi bir sıcak var hissediyorum ben. Hı hı. Hatice'ye bakıyorum ben de. Hatice gider var diye. Açık parka gezdiren gelen dediydim. Ona da sıcak çöktü arkadaşlar.
Orada teyzem gibi oturuyorlar. Daha bir yandan bir çay içiyoruz. Ben dördüncü çay herhalde. Kıymetli takipçilerim. Şöyle. Güzel değil. Buraların suyunu gece açıyorlarmış arkadaşlar. Şimdi gündüz açılmıyormuş. Gece çok kalabalıyormuş. Akşam üzeri buraya bayağı kalabalıyormuş. Şimdi fazla kimse yok. Birazdan buraların suyu açılıyormuş arkadaşlar. Sabah temizliyorlarmış. Akşamüstü açıyorlarmış. Milletin piknik gezme yeri iyi. Bence güzel kafa dinlemeye kıymetli takipçilerim. Rahat, her taraf çınar ağacı, yemyeşil. Çınar, ondan sonra neydi o? Defne yaprağı, her şey var arkadaşlar. Her şey var. Ihlamur var. Ihlamurlar varmış ileride. Biraz yapraklarını toplayayım dedim ama kimin olduğu belli değil arkadaşlar. O yüzden toplamak istemedim. Geç kızım. Geç gel.
Geçemiyorum.
Neden geçemiyorum?
Birazcık daha bundan yeni biliyorum da.
Yeni mi öğreniyorsun kızım?
Daha babam yeni aldı.
He. Yeni aldı daha babam diyor. Telefonum şarjda var arkadaşlar. Çok az şarjda. Ve ötüyor. Bitecek hemen hemen. Az. Şarjı taktık sandım, takmamışız.
Nasıl olsa bir kişilik yerim var kötü.
Arkadaşlar biz toparlanacağız galiba. Eşyalar toparlıyorlar. Şöyle bakalım. Çocuklar nereye çıkmış bak da. Havuzun üstüne çıkmışlar. Allah'ım havuzu düşecekler, kayacaklar. Bak. Akşamüstü gala başlandı. Bayağı galabanlaştı arkadaşlar. Ağır ağır millet gelmeye başladı soğuklukta. Biz sabah erken geldik. O 9.30 mu da 10 mu da? Saat 5'i geldi gale. Toparlanıp gideceğiz. İnemediler bak oradan. İnemediler. Annelerini çağırıyorlar. Millet kalktı gale arkadaşlar.
Ben ne giyeceğim?
Ben de giy.
Babaannemin çorapları bende. Benimkiler Murat abi de.
Sen benim arkama bin bari. Arkama bindirin ben seni.
Sen şeyin yanına otur o. Oraya elma bak.
Şu çiçek hanımeli gibi arkadaşlar. Bir güzel kokuyor. Çok güzel.
Dede, baba gidebilir.
Kalkıyoruz galiba arkadaşlar. Benim altında dörtler var. Onları da toparlayacağız.
Babaanne öteki türlü giydir.
Herkes kalkıyor galiba. Ben de kalkayım.
Kayışın arkasını
Oturduğum yerden azıcık video çekiyordum arkadaşlar.
Sen benden tut. Sen benden tut. Buna gel. Benden tut, tut benden.
Tertemiz çam havası. Bizim Comburt köyünün çamları gibi arkadaşlar. Şuna bakın bir. Kozaklar da var tepelerinde. Kozaklar dökülmemiş daha.
Çıkar diyor. Çıkar anneciğim ayağını.
Tertemiz harika ya. Mis gibi valla. Çam, ardıç, ondan sonra ıhlamur ağacı. Her şey var.
Ayağın kaldı. Bunu kaldı. Hadi oğlum.
Merhaba, giden mi gari? İyi miydi bugün?
O bir gelinceye kadar mesela sıkılır o.
<laughs> Öyle mi?
Hemen sıkılıyor.
Burada sıkılıyor değil mi? Bugün sıkıldı. Ama canına biraz iyi olduk değil mi bugün? Geçtik değil mi vaktimiz? <laughs> İyiydi bugün. Pikniğimizi geldik, geri gidiyoruz arkadaşlar. Bitirdik her şeyleri. Akşam oldu. Millet yengeli, biz gidiyoruz gari.
Hatice, Hatice gidiyoruz. Hadi uçağa gidiyoruz.
Hatice de motordan inmeyeceğim mi diyor Allah aşkına. Halime benim motorundan inmeyeceğim diyor. Şuna bak Hatice'ye be. Oturmanın üstü altına gül dikmişler. O da çok güzel bir gül olmuş arkadaşlar. Bir dal. Uzamış. Ben de çok istiyorum bu güllerden de bir türlü tutturamadım. Tutmadı arkadaşlar. Yani kıymet ki? Niye? Ben kıymetin tek keyfi yok. Benim tansiyon yükseliyor. Kıymetin de tansiyon yükseliyor.
Onun düşüyor.
Birinin çıkıyor, birinin düşüyor.
He? Bunun düşüyor, benim de yükseliyor.
Onun düşüyor.
Bugün benim de yükseldi herhalde sağ tarafım kafam ağrıyor. Açık sıcağı gelmiyor bu tansiyon işi. Beni diyorlar hasta oldun diyorlar. Ha, keyfimden olmadım diyorum ben de. Bana kızıyorlar. Azıcık uzandıydım ben arkadaşlar. <laughs> Değil mi Kader?
Yatırma yok mu?
<laughs> Sen diyorlar hasta oldun diyorlar.
Ne toplayacaksın abi?
Kalk diyorlar. Azıcık uzanıverdim cimcik ben. Evet arkadaşlar. Simav'ın pikniğini geldik. Geri gidiyoruz.
Buraya mı da?
Ondan sonra inşallah bayramda bakalım gelebilirsek bir daha geleceğiz.
Araba orada mı?
Hadi koyup gelen var bir tane.
Gelemezsek yok. Değil mi Kader? <laughs> Hatice dedelaba dedelaba derken gücünü dermanın yüzde Hatice senin 3 gün.
Kasayı Benim arkaya azıcık koku şeyler şunlarda.
Ben sana götürüyorum.
Kader otursun.
Hatice gel be. Hatice gel kızım bay bay diye. Gel. Şu süs kozağı gibi ne güzel Kader bak be.
Ben sana götüreyim lavaboya geri koyayım.
Ama akması var bunun.
Hep bardağı götür.
İnsanın her yakasını batıracak. Bizim köyün kozakları gibi diğeri. Bizim köyün kozakları iri iri küçük küçük olur. Hatice gel be. Bay bay diyeyim gel. Hadi. Hatice'nin bugün yaz günüydü. Hatice parka gidecek, bakkala gidecek, akşam ettik bu. Kader'in, Hasan'ın gücünü dermanın yüzü bir. Hadi kızım.
Başka bir şey koyacak mıyım ben?
Gel Hatice tut bir nasıl geçiyor oradan Allah aşkına. Gel kızım be.
Tamam.
Gel bay bay de bir sıra çıktı gel.
Tamam.
Hadi gel. Neden çıkamıyor musun sen?
Evet.
Hadi gel yorgana gideceğiz de.
Tamam.
Yapış.
Tamam tamam.
Yapış. Ha, tamam baba. Şimdi bizim kız aba diyor arkadaşlar bana. Bu beni teyze diyecek. Yani aba elimi su dök. Aba benim elimden tut. Aba indir. Hadi bay bay de bakalım. Merhaba de bakalım hadi. Hadi hadi bakalım merhaba hadi. Hadi kızım sen.
Evet.
Gelin. Buğulun de. Arkadaşlar Hatice sizi buğulun diyor. Gelin de hadi bakalım bay bay de be.
Her şey oldu.
Buradan nereye gideceksin sen? Bu buradan nereye gideceğimiş biliyor musun? Yer ayarlıyor kendine. Rümeysa'nın yanına gideceğim ben diyor. Rümeysa sizi gelecekmiş bu. Bu Rümeysa yolun ölüyor. Rümeysa gideceğim Sultan buradan o. Biz de Rümeysa gidiyoruz diyor.
He tamam. Başka işimiz yok. Oraya gideceğiz.
He.
Geleceğiz köy köy.
Gideceksin de. Rümeysa ne diyor sana kızım? Çat çat mı diyor Rümeysa?
Tamam.
<laughs> Çat çat bak oh oh oh.
Ancak toplandık bakalım.
Başka ne diyor sana?
Açayım.
<laughs> Terlikler böyle büyük gelmiş de ayağından çıkı çıkı veriyor. Geçen bunları Seyma basalı vermişmiş. O da büyük almış biraz. Seyma basalı vermiş, buna da büyük almış.
Bitirdi.
Dedeciğim diye bakalım. Dedeciğim diye Zafer abi sana. Nereye gidiyorsun dedeciğim de.
Benim uçuyum.
<laughs> Gel kızım yoruldun sen. Yoruldun mu? İyice. Çat çat de kızım ben.
Nereye gidiyor? Eve mi gidiyor aşağı doğru?
Hayır arabaya.
<laughs> Buradan nereye gideceksin sen?
Arabanın yanına.
Terlik bakalım terlik istiyorlar.
Çarşı.
Senin terlik var.
Çarşıya mı? Ne içeceksin çarşıda?
Mamaca.
Su için arkaya.
Mama mı? Mama yedik ya.
Ya.
Dondurma yedik. Mama yedik.
Tersin dondurmayı benim kızım.
Benim suyum nerede?
Benim suyum nerede mi? Senin suyun o mu da?
Baba.
Dondurma yedik, karpuzu da yedik. Tamam gayrı.
He, ne daha ne yiyeceksin? Gal daha buradan çarşıya mama almaya gideceğimiş. Biz gidiyoruz gal arkadaşlar. Ben yolda videolarımı bitireyim. Toparlandı herkes. Yolcu yolunda gerek.
Hayır hayır uşak çok daha bu lazım oldu mu?
Bak bu ne olur biliyor musun? Lazım olur
Yürü yürü gidiyorlar. Biz kalıyoruz yürü. Burada abi telefon senin mi?
Evet.
Al bakalım telefonun kalırız. Bir de telefon almaya geliriz.
Kimse almaz.
Gülün bak nereden çıkmış da köşeden.
Haftaya gelecek
Hadi yürü gidiyorlar. Yürü.
Hatice kalsın mı galiba burada?
Hayır Hatice daha buradan ben değil Rümeysa ile gideceksin diyor. Bir melle bitire bir melle ayarlıyor Rümeysa.
He, geç kal. Vallahi bak.
Yürü.
Haydi baba.
Geliyoruz.
Hadi Hatice.
Hadi al da gidelim bunu yürü. Hadi al da gidelim.
Hayır.
Hadi gidiyoruz bebeğim.
Ne?
Hadi.
Aşağı gidiyoruz bebeğim, yürü.
<laughs> Ben de Rümeysa gideceğim.
Yürü. Ha, kadere gidiyoruz, yürü.
Hadi kader, ha kader gideceğiz. Yürü gari. Kader işi bitti. Eve gidiyoruz gari.
Bye bye.
Bay bay.
Gel, teyze sen burada kal de.
Ben kalmıyorum, gidiyorsun ha. Akşamleyin ha bak suları koyverdir Hatice daha. Tem senlik suyu oynayacaktık.
Hadi.
Yürü. Hatice yürü. Bay bay arkadaşlar hadi. Görüşürüz de. <laughs> Yürü gel yürü.
Hadi gari.
Ben tutarım sizi, yürü. Ben video çek.
Gelmiyor. Yürü.
Yürü kızım. <laughs> Of teyze yürü.
Sen ben yazık. Hadi abla.
Yürü. Allah. Düşürüyordun kız beni. Yürü.
Ha işte kıymadım şöyle.
Bir şunu güllerden bir dikemedim. Yedi veren gülleriymiş bunlar bak. Dikemedim.
Ya.